İkinci işaretimiz enerji değişikliği yaratabilmektir. Ruhsal şifacının ikinci işareti hem kendi içindeki hem de dış ortamdaki enerjiyi algılama, ayırt etme ve değiştirme konularında derin bir yeteneğe sahip olmasıdır. Bu işaret birçok ruhsal şifacının sahip olduğu temel enerji duyarlılığının ötesine geçer. Bu enerjilerle daha derin bir anlayış ve aktif bir etkileşim içerir. Bu yeteneğe sahip ruhsal şifacılar enerji türleri ve durumlarındaki ince farklılıkları sezgisel olarak hissedebilirler. Örneğin bir odaya girebilir ve odada mevcut olan gerginliği, sakinliği veya neşeyi hemen hissedebilirler. Dünyanın, çevrenin enerjisini ve hatta bir topluluğun ve toplumun kolektif ruh halini daha da yakından hissedebilirler. Kendi içsel enerjilerinin nüanslarını ayırt edebilir, duygular, ruhani içgörüler ve daha derin sezgisel mesajlar arasında ayrım yapabilirler.